Hepinize mutlu günler, hayırlı Ramazanlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sürekli arka planda görmüş olduğunuz Motospeed CK104'ü detaylı bir şekilde inceliyoruz. Değerli izleyenlerim, sevgili dostlarım, bu klavyeyi genelde videolarımın arka planda görüyorsunuz. Gerek telefon inceleme videosu olsun, gerek de kulaklık videosu olsun, her videomda hemen hemen bu klavye arka planda var. Neden var? Çünkü ışıkları vesaire gerçekten güzel gözüküyor. Diğer klavyelere oranla ışık kalitesi, ışık yüksekliği gerçekten daha fazla. Bu yüzden bu klavyeyi videolarımın arka planında kullanmak benim için daha iyi oluyor. Ambiyans olarak daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. Klavyenin zaten kutu açılım videosu kanalda bulunuyor. Motospeed CK104 diye geçiyor. Onu da zaten kanalda bulabilirsiniz. Bulamazsanız da ben açıklamalara veya yorumlara linkini bırakırım. Bu arada biraz hastayım, 2 gündür. Başım falan ağrıyor. O yüzden hani biraz anlatmakta zorluk çekebilirim. Anlatırken tıkanabilirim. Kusuruma bakmayın şimdiden. Hakkınızı helal edin. Normalde kutu açılım videosundan bir hafta sonra bunun detaylı inceleme videosunu yapacaktım. Ancak şunu düşündüm. Dedim ki ben bu klavyeyi 1-2 ay kullanayım. Detaylı incelemenin yanında bir de uzun kullanım testi verilerimi sizlere sunayım. Böyle düşündüm. Sadece detaylı inceleme videosu çekmek yerine hem detaylı inceleme videosunu hem de uzun kullanım testi videosunu tek videoda toplamaya karar verdim. Şimdi sizlerle beraber hem uzun kullanım testi detaylarından bahsedeceğim hem de detaylı bir şekilde bu klavyeyi inceleyeceğiz. Bu arada satın almak isterseniz açıklamalar bölümünde satın alma linkleri bulunuyor. Oradan satın alabilirsiniz dostlarım. Her videomda olduğu gibi bir fiyata bakalım. 383 lira bir fiyatı gözüküyor. Dostlarım şunu söyleyebilirim ki bu klavye bana geldiği zaman 450 ile 500 lira arasındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bu şekildeydi. Belki de yanlış hatırlıyorumdur, bilmiyorum. Birazdan bakarım zaten o videoya. 383 lira bir fiyatı var. Günümüzde, yani bizim ülkemizde şu anda satılan çoğu klavyeye baktım. Klavye mekanik değil, yani membran bir klavye. Sadece tek özelliği RGB olması ve fiyatı 300-350 lira. Ya şahsen membran bir klavyeye, mekanik olmayan bir klavyeye 300 lira vereceğimi, 350 lira vereceğimi 50, 60, 70 lira daha ekleyip bu klavyeyi almak daha mantıklı. Outemu Blue Switch bir mekanik klavye. Her neyse, şimdi klavye önümüzde. Mal önümüzde. Mal ceviz görüyorsunuz. Dostlarım bir kere boyutu büyük. Yani neden büyük? Çünkü genelde bazı mekanik klavyelerde işte numpad tuşları olmaz. Onun dışında şuradaki ok tuşları olmaz vesaire. O klavyeyi iyice küçülttüler. Günümüzün artık bu şeyi, günümüzdeki bütün klavyeler böyle oluyor. Yani benim dikkatimi çektiği kadarıyla bunu söylüyorum. Ancak bu klavye zaten eski bir klavye. Yani bir 2-3 yaşında vardır. Bu klavye dostlarım gerek numpad tuşları olsun gerek de ok tuşları olsun hepsi üzerinde var. Yani SL tuşundan PD tuşuna, N tuşuna, DLT tuşuna kadar hepsi yer alıyor. Yani herhangi bir tuş eksiği yok. Bunun yanında dostlarım klavye kesinlikle ama kesinlikle Türkçe bir klavye değil. Tabii ki bu Türkçe olmaması Türkçe yazamayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece tuşların üzerinde I, Ü, Ö tarzı harfler yazmıyor. Onun yerine ne yazıyor? Böyle simgeler bulunuyor. Tabii ki bu dediğim harf olayı bunun bir eksikliği değil. Çünkü piyasadaki bütün mekanik klavyeler bu şekilde. Yani istediğiniz kadar mekanik klavye bakın.
Dostlarım hepsi böyle. Bakın bu da mekanik klavye, bu da böyle. İki tane daha mekanik klavye var yan tarafımda, onlar da öyle. Yani mekanik klavye camiasının hepsi böyle. Sadece tek tük işte ülkemize satılan yanılmıyorsam Rampage'in falan var böyle Türkçe karakterli olan. O kadar. Bunda Türkçe karakter yok. Yazım konusunda bir hafta iki hafta zorlanabiliyorsunuz ancak bir iki haftadan sonra sizi zora sokmuyor. Gayet kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz, alışıyorsunuz çünkü tuşların yerine vesaire. Tuş şekilleri gayet rahat. Tuşların üzerine parmağınızı koyduğunuz zaman dostlarım bir kere kesinlikle parmağınızı kavruyor. Yani tuşlar içeri doğru oval yapılmış. Şöyle düz değil, şöyle, yani bildiğiniz kıvrımlı bir tuş yapısı var. Bu yüzden elinizi tuşların üzerine koyduğunuz zaman oyun oynamaya da uygun. Yani parmaklarınız tuşlara çok iyi tutunabiliyor. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi birazdan zaten ses testine, ışık testine vesaire geleceğiz. Ancak biz şu anda genel kullanımdan bahsediyoruz. İşte tuşlar olsun, genel yapısı olsun, bilek ağrıtıyor mu, terletiyor mu tarzında bu tür kullanıcı detaylarından bahsediyoruz. Tuşlardan yeteri kadar bahsettik. Şimdi genel yapısından bahsedelim dostlarım. Genel yapısı şu şekilde. Yani ben açıkçası bu klavyede eksiklik bulduğum tek şey şu oldu. Bilek desteğinin gelmemesi. Yani böyle bir klavyede bence bilek desteğinin olmaması çok büyük bir eksiklik. Bilek desteği almak çok mu zor? Hayır, zor değil. Açın N11'i, açın gitti gidiyor. 20 liraya güzel bilek destekleri alabilirsiniz, jelli falan. Ancak bence kutusunun içerisinden ona uyumlu bir şöyle arkaya takılabilecek bir bilek desteği gelmesi şarttı bence. Çünkü arkadaşlar yani biz günde belki 6-7 saat oyun oynayan insanlarız. Bir klavye ne kadar alçak da olsa o bilek yine burada dikleşiyor, yani böyle gidiyor yukarı doğru. Siz de görüyorsunuz. Yani yan açıdan baksanız bileğim şu an böyle, yani dik bir konumda. Bu belli bir süreden sonra parmağınızda uyuşma, karıncalanma, böyle hissizlik tarzında hisler yaratıyor. Bir bilek desteği konsaydı, bileğimizi şöyle koysa, elimiz düz bir pozisyonda oynasaydık bu çok daha önemli, çok daha güzel bir şey olacaktı. Ancak baktığınız zaman 380-400 liralık bir klavyede bilek desteğinin bulunmaması bence bir eksik. Bu bizim birinci eksikliğimiz. Bu benim kendi gördüğüm bir eksik. Yani başkasına göre bu eksiklik olmayabilir. Burada benim tamamen kendi yorumum. Bence bu klavyeye, bu fiyat bandında bir klavyeye bilek desteği konulması gerekiyordu. Çünkü bende jamesdonkey 610 var. Zamanında 150 liraya almıştım ve o da mekanik bir klavye. Onda bilek desteği çıkmıştı ve onu kullandığımdan, yani 2 yıl falan kullandım ve full bilek desteğiyle kullandım. Bir gün bile bileğimi ağrıtmadı. Şimdi bir de tuşları çıkaralım dostlarım. Tuşları çıkarmak kolay. Yani herhangi bir zorluğu yok. Zaten bunun içinden bir tane tuş çıkartma aparatı çıkıyor. O aparat yardımıyla da tuşları rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Tuşları çıkardığınız zaman zaten Blue Switch'te karşılaşıyorsunuz. Size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz Blue Switch altında da RGB aydınlatmamız bulunuyor. Outemu zaten 200 ila 500 lira bandında satılan mekanik klavyelerde kullanılan bir switch türü, bir switch markası daha doğrusu. Outemu bir marka tür olarak da Blue Switch. Bunun bir de Red Switch'i var. Ben de bayağı bir Red Switch klavye olduğu için ben de Blue Switch tercihinde bulundum. Ancak bulunmaz olaydım çünkü Blue Switch ciddi anlamda kafa ütüleyen bir switch türü diyebilirim. Klavyenin arkasında şöyle görmüş olduğunuz gibi kaydırmasın diye alt kısmında iki tane böyle silikon tarzı bir şey bulunuyor. Ek olarak bir de burada Şöyle görüyorsunuz. Kapaklar bulunuyor. Yani bunu yükseltmek için. Ki zaten yükseltmeyi hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü yükselttiğiniz zaman bileğiniz biraz daha yukarı kalkıyor. Şu pozisyonda oynamak, yani bileğiniz şu pozisyondayken oynamak her baba yiğidin harcı değil. Açtığınız zaman ek olarak bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. Açıyorsunuz, burada buraya da bir silikon koymuşlar. Neden? Kaymasın diye. Yani bu gerçekten düşünülmüş güzel bir şey. Buraya koyup da buraya koymamazlık etmemişler. Buraya da koymuşlar. Ek olarak buraya da koymuşlar. Yani buraya da yumuşak bir malzeme koymuşlar. Bakın şuraya. Buraya da çıkıntı yapıp yumuşak yapmışlar ki yine kaymasın. Ya bunlar güzel detaylar. Bunlar güzel düşünülmüş şeyler. Benim hoşuma gitti şahsen. Yani ergonomi konusunda klavyenin gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Biraz da tuşların terlemesinden bahsedelim. Dostlarım, tuşlar terleme yapmıyor. Yani bilmiyorum ama tuşlar terleme yapmıyor. Mesela bu klavye yapıyor. Bunu uzun bir süre oyun oynadığım zaman ya da yazı yazdığım zaman o ıslaklık hissi parmaklarıma geliyor. Ama bu yapmıyor. Yani bilmiyorum. Muhtemelen kullandığı dış ABS malzeme ile alakalı bir şey. Ama ben de terleme yapmadığını söyleyebilirim. Şimdi terlememesinin avantajı ne? Terlememesinin avantajı daha uzun süre oyuna odaklanabiliyorsunuz. Yani oyundayken ya elim vıcık vıcık oldu ya elim terledi falan yapmıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Hani bu rahatlık açısından önemli. Ek olarak klavyeniz kirli gözükmüyor. Yani terlemiyor. Kolay kolay terlemediği için kirli gözükmüyor. Kiri üzerine çekmiyor. Bu da güzel bir şey. Bunu da beğendim. Çünkü şu anda önümde görmüş olduğunuz klavye yaklaşık 3 aylık bir klavye. Bu tür detayları geçtik. Biraz da kablodan bahsedeyim. Dostlarım, kablomuz yeteri kadar uzunluğa sahip. Bakın şöyle bir kablosu var ve kablosunun ucu da altın uçlu. Yani altın uçlunun olayı biraz daha işte hızlı iletiyormuş hareketlerinizi vesaire. Veri iletimini daha hızlı yapıyormuş ama ne kadar etki eder? Profesyonel bir kullanıcı dışında bir kullanıcı bunu fark eder mi bilmiyorum. Şahsen ben fazla farkını hissedemiyorum. Kablomuz örgü kablo değil ancak kolay kolay dolanan bir kablo değil çünkü kalın bir kablo. Bu yüzden dolanması sizin için sıkıntı olmasın. Kesinlikle şimdiye kadar dolanmadı. Ek olarak bir cırt cırt var. Hani eğer size uzun gelirse bunu katlayıp daha kısa bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş. Kablosu da 1.82 metre dolaylarında bir kablo. Şimdi ışık testine geldik. Işık testine geldiğimiz için spot ışığını falan kapattım. Beraber şimdi ışık testini, yani modlarını vesaire sizlere göstereceğim. Işığının ne kadar kaliteli ve yüksek olduğunu sizlere göstereceğim. Işıkları değiştirmek için FN tuşunu görüyorsunuz. FN tuşuna basıp burada insert tuşuna basıyorsunuz. Yani bu ışıkları değiştirme dediğim modu değiştirme. Bu şekilde modları ayarlıyorsunuz. Ha şunu da söyleyeyim. İlk çıkan CK104'lerde modun hızını düşürmek için şunları kullanıyordunuz. Yani mod şu an çok hızlı geliyor görüyorsunuz. Bunu yavaşlatmak için şunu kullanıyordunuz. Ama yeni CK104'lerde buraya taşınmış. Bakın yavaşladı. Hızlandı. Buradan buraya taşınmış. Neden böyle bir şey yapılmış bilmiyorum. Hatta burada logosu da bulunuyor ama buraya taşınmış. Yani bu biraz garip geldi bana. İlla ki bir sebebi vardır diyelim. Devam edelim. Şimdi modlara tek tek geleceğiz. Öncelikle sizlere tuşları tanıtayım. Dostlarım bir kere FN tuşuna basaraktan Windows tuşuna basarsanız Windows tuşunu kilitliyor. Yani oyundayken boşu boşuna basıp oyunu alta atmıyor. Bu güzel bir şey. Kilitleyebiliyorsunuz. Zaten bu tüm mekanik klavyelerde bulunuyor. Çünkü oyuna odaklı klavyeler bunlar. Işık modu konusunda işinize yarayacak sadece iki tuş var. O tuşlar ne? FN tuşuna basıp bir insert, bir de delete. Insert mod değişiyor. Delete tuşuysa modun içindeki ışığı değişiyor. Mesela bu modu açtık. Bu modda sadece kırmızı yanıyor. Şu parlaklığı full diyelim. Bu modu açtık, sadece kırmızı yanıyor bastığımız zaman. Delete tuşuna basarsak şimdi yeşil yanıyor. Şimdi mavi yanıyor.
Sarı tarzı yanıyor, mor yanıyor, turkuaz yanıyor tarzında bu şekilde modun ışıklandırmasını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi tekrar normale gelelim. Bak normal böyle. Mesela bu mod var. Tekrar delete'ye basıyorum. Delete'ye basaraktan modun çeşitlerini bile değiştirebiliyorsunuz. Yani gerçekten klavyede inanılmaz fazla mod çeşidi var. Tekrar delete'ye basıyorum. Biraz daha farklı yapıyor görüyorsunuz. Delete'ye basıyorum. Çok garip yani şu anda baya böyle hepsi yanıp yanıp sönüyor. Hoş gözüküyor. Şimdi mod değiştirelim. Yani modun içerisindeki modu değil. Bu modun içerisindeki modu değiştiriyor. Bu komple modu değiştiriyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Mesela burada kırmızı değiştirmek istiyorsunuz. Şu an bu mod mesela şey yapıyor. Tuşların ışığını söndürüyor ve tekrar yakıyor. FN delete diyelim. Yeşil oldu. Bu şekilde ışıkları ayarlayabiliyorsunuz. Komple hepsinin olduğu bir renk oldu. Bunda da tuşa basarak o tuşun ışığını söndürebiliyorsunuz. Devam edelim. Insert diyelim. Bu da yukarıdan aşağı doğru bir ışık şelalesi bulunuyor. Delete tuşuyla bunu da işte nefes alma moduna, çeşitli modlara alabiliyorsunuz. Şu an ne yaptık? Durdurduk mesela. Şu an basınca da nefes alma moduna geçti. Tarzında güzel bir özellik. Insert diyoruz. Bunda da arkadaşlar şey yapıyor. Yani sadece buradaki tuşlarla buradaki tuşları yakıyor ve ESC'yi yakıyor. Bunu da oyuna odaklı bir mod olarak düşünebiliriz. Zaten burada o oyuna odaklı modları seçebiliyorsunuz. Onlara geleceğiz birazdan. Bakın bu az önceki mod mesela. Bu çok güzel. Yani en çok bunu kullanıyorum. Bir dalga şeklinde hızlı bir şekilde gönderiyor. Düşürelim mesela. Düşürdük şu anda mesela hızını. Çok yavaş bir şekilde gidiyor. Hızlandırdık. Bu şekilde. Delete'ye basalım. Kırmızı oldu. Şu anda rainbow oldu. Tarzında ayarlayabiliyorsunuz. Insert diyelim. Bu modda bastığınız tuşun renginin yani ışığının yanmasını sağlıyor mesela. O modda öyleydi. Şimdi bu moda gelelim. Bu modda ışıklar sabit yanıyor. Yani bastığınız zaman sönme vesaire olmuyor. Sadece insert'e basalım mesela. Değiştik. Onda sadece sabit kalıyor. Onunla da ayarlıyorsunuz işte hangi renk olmasını. Onun bir olayı yok zaten. Bu da nefes alıp veriyor. Bunun da ışıklarını, modlarını şöyle ayarlıyoruz. Mesela ışığını seçelim. Bu olsun. Bu nefes alıp veriyor. Onun dışında böyle ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Insert'ten tekrar girelim. Alıp veriyor. Yani hatta nefes alma değil de bu geçiş direkt. Yani nefes almıyor, kararmıyor. Direkt bir renkten bir renge geçiyor. Onu da görüyorsunuz. Hızını arttıralım mesela. Bu şekilde hızlı hızlı geçiyor. Delete diyelim. Bunda herhangi bir müdahale şansınız bulunmuyor. Mod kendi kendine bu şekilde yanıp sönüyor. Onun dışında bu modda işte kendi bastığınız şeride ışık gönderiyor. Bu da hoş bir şey bence. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Delete tuşuna basalım. Kırmızı oldu tarzında bu şekilde bunda istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan insert. Yağmur damlası gibi böyle geliyormuş gibi öyle gösteriyor. Yani onu öyle tahmin ediyorum. Başka bir açıklaması olamaz. Onun dışında hızını ayarlayalım. Mesela hızını arttırdık.
Ha bu arada istediğiniz kadar hızını arttırın, takılmıyor. Yani ışıklar takılmıyor. Ucuz klavyelerde şey oluyor. Hızını arttırdığınız zaman takıla takıla ilerliyor. Böyle FPS'i düşük ilerliyor. Bunda öyle olmuyor. İstediğiniz kadar hızlandırın, istediğiniz kadar yavaşlatın. Klavye kesinlikle akıcı bir şekilde o ışıkları size gösteriyor. Delete diyelim. Yani kırmızı oldu. Oo, güzelmiş bak. Bunlar da bu şekilde insert. Bu ne yapıyor? Bu da üstten dalgayı alıp dibe doğru değiştiriyor. Dikkatli bakarsanız da hızlı yaparsak daha net. Yok, öyle değilmiş. Şöyle çember çiziyormuş. Bu da güzel bak. Sevdim bu modu. Bunda ışık ayarı yapılmıyor. Sabit, sadece bu renkler yanıyor. Bu benim en sevdiğim modlardan biri olabilir. Çünkü bastığınız zaman tüm tuşları aydınlatıyor. Böyle basıyorsunuz, baştan sona tüm tuşları aydınlatıyor. Hatta şöyle yapalım mesela. İkisini ortada buluşturalım tarzında. Şunu gönder. Şunu gönder. Yani eğlenceli. Yani bunda da ışıklar bu şekilde yanıyor. Tarzını ayarlıyorsunuz. Bu az önce göstermiştik zaten. Bu şekilde modlar bulunuyor. Yani böyle. Şimdi gelelim diğer özelliğe. Diğer özellik ne? FN tuşuna basıp 1'e basarsanız oyun moduna giriyor. 2'ye basarsanız, 3'e basarsanız, yani 1'den 5'e kadar oyun modu. 1'e bastık mesela FPS oyunlarının kullandığı tuşlara geldi. FN2 diyorum. CF diyor da hangi oyun bilmiyorum CF'nin açılımını. FN3 yaptım. Call of Duty mesela. Call of Duty. Artık nasıl söyleniyor bilmiyorum. Önceki videomda bayağı bir linç yemiştim Call of Duty dediğim diye. Her neyse bu Call of Duty'ye uygun bir tuş dizilimi olmuş. Ona göre ışıkları yakıyor. Işıkların rengini değiştirme şansımız bulunmuyor. FN4 diyelim, burada LoL'e uygun, League of Legends'e uygun bir tuş dizilimi. Şimdi kendinize göre tuş mu ayarlamak istiyorsunuz? Öncelikle mesela ben bunu sıfırlayacağım. FN ESC dediğim zaman klavye resetleniyor. Yani ışık modları vesaire resetleniyor. Ardından FN tuşuna basıp, hatta şöyle yapalım. FN tuşuna basıp mesela G1, G2, G3 diyor. Biz G1'e gelelim. G1'e geldik mi? G1'e geldikten sonra FN tuşuna basıp HM tuşuna basıyoruz. Şuradaki HM, HR yazıyor hatta. Bastık. Şu an ışık yanıp sönüyor görüyorsunuz. Şu an istediğimiz tuşu kendimize göre yanık bırakabiliriz. WASD olsun, Space olsun, Alt, CTRL, CTRL, Tab olsun, 1, 2, 3, 4, 5 olsun, ok tuşları olsun, Numlock tuşları olsun. Ve basıp da rengini değiştirebiliyorsunuz. Yani o şekilde bir şansınız da var. P olsun, Y olsun, O, P olsun. Bu şekilde istediğimiz tuşu yanık bırakabiliyoruz. Yaptıktan sonra da HM tuşuna basıyoruz ve kaydediyor. Şu anda G1 modumuz bizim mod. Yani mesela FN'den 1'e geldim. FN'den G1'e geldim. Bizim modumuz kendimize göre kaydettik. Bu şekilde bu bizim modumuz. Bu şekilde 5 tane farklı mod kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ses testine gelelim. Bakalım klavye bize ses konusunda ne sunuyor.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Klavyemizi objektif yorumlarla detaylı bir şekilde inceledik. Işıklarından, kalitesinden, her şeyine bu klavyeyi detaylı bir şekilde anlattık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.